Ne oldu? Siz bunları nereden bildiğimi mi düşünüyorsunuz? Eğer kaçırılan ben olsaydım bana kesin kötü bir şey yapardınız. Çünkü benden nefret ediyorsunuz. Ama o Lakşya.
Anne. Lakşya sana anne diyor. Oğluna kötü bir şey olmasına izin veremezsin. Ve Swara, sen Lakşya'yı seviyorsun. Sen sevdiğin kişiye zarar veremezsin. Ve sen Sanskar, sen de değiştin. Ona kardeşim diyorsun. Sen onu asla öldüremezsin. Oynadığın oyun burada bitti işte. Ve hikayenin gerisini de sana anlatayım. Saat 14.30 ve toplantısı 14'teydi. Yani toplantıya gitmedi. Birazdan ofisten telefon ederler. Ve de aileye Lakşya'nın toplantıya gelmediğini söylerler. Ve sonra olacakları siz çok iyi biliyorsunuz. Bu yüzden ne diyorsam onu yap. Lakşya'yı sağ salim evine geri getir. Sonra bu düğünü yapın. Yoksa herkese evliliğinizin sahte olduğunu söylerim. Çünkü sahte tehditlerinize boyun eğecek değilim ben, anladın mı? Telefon çalıyor. Lakşya'yı hemen serbest bırakın. Yoksa çok geç olacak.
Ben sana bunu yapmana gerek yok demiştim.
Başka çaremiz yoktu Swara.
Lakşya'nın ofisinden olmalı. Arayan kişi konferansa gelmediğini söyleyecek. Annem duyunca çok korkacak.
Alo?
Ve telefonu kapatıp hemen babamı arayacak. Sonra Lakşya'nın kaçırıldığı haberi polise gidecek. Polis Lakşya'yı bulacak ve araştırma yaptıklarında siz yakalanacaksınız. Ve sonra olacakları size söylememe gerek yok bence. Bu yüzden size Anne. Anne kim aradı?
Lakşya'nın ofisinden aradılar.
Ne dediler anne?
Lakşya giderken yolda arabası bozulmuş. Bu yüzden toplantısı iptal edilmiş. Onu söylediler.
Yani o zaman benim oraya gitmem gerek.
Hayır, hayır, korkmana hiç gerek yok. Cep telefonunun çekmediği bir yerdeymiş. Bu yüzden onun nerede olduğunu öğrenememişler.
Yani
Neyse ki bulduğu tamirci ofisi arayıp onlara bu durumu haber vermiş. Korkma sakın. Yarın toplantıdan sonra geri döner, tamam mı?
Ne oldu Ragini? Bütün bu numaraları benden öğrendiğini unuttun galiba. Öğretmenin bendim. Bu yüzden senden her zaman bir adım önde olurum. Tamirci benim adamımdı. Yarın akşama kadar kimse Lakşya'nın yokluğundan şüphelenmeyecek. O zamana kadar her şey olabilir.
Sanskar, bırak beni. Lakşya! Lakşya!
Lakşya!
Swara! Lakşya! Lakşya! Sanskar!
Lakşya'yı dövdürüyor musun?
Kaçmaya çalışırsa bu olur tabii ki.
Sanskar sen nasıl bir...
Umarım şaka yapmadığımı artık anlamışsındır.
Sanskar o senin kardeşin.
Kardeşlikten bahsetmesen iyi olur Ragini. Sen şunu düşün. Gerçekleri herkese anlatacak mısın? Çünkü bunu yapabiliyorsam daha kötülerini de yapabilirim. Gel Swara.
Senin derdin nedir Sanskar? Lakşya'ya bunu nasıl yapabilirsin?
Ben kimsenin ona el kaldırmamasını söylemiştim.
Ama dinlememişler. Lakşya'yı ne kadar kötü dövüyorlardı. Ne kadar kötü bir haldeydi. Sen...
Telefon edeceğim.
Bırakın onu.
Tamam bırak.
Bırakın beni! Ben Sanskar. Ben size ne demiştim? Kimse Lakşya'yı dövmeyecek.
İyi de isteyerek yapmadık efendim. Kaçmaya çalışınca yakalayıp dövmemiz gerek. Sonuçta oturup bekleyemezdik.
O zaman şimdi oturup bekleyin. Şunu çok iyi anlayın. Eğer ona bir şey olursa kimse parasını alamaz, tamam mı?
Ben de bundan korkuyordum işte. Yanlış yola sapmak çok kolay Sanskar. Çünkü zamanla doğruyla yanlış arasındaki farkı unutursun.
İyi tamam. Bütün suçu kendi üzerime alıyorum. Senin karışmana gerek yok. Sonuçta bütün bu hatalar benim yüzümden başladı. Ve ben bitirebilirim. Neyse. Annen nasıl?
Her nasılsa öyle. Onu buna karıştırmana gerek yok. Bunları bilmesine gerek de yoktu. Onu da perişan etme.
Annen?
Yukarıda dinleniyor.
Sanskar, lütfen Lakşya'yı bırak.
Ragini, beni iyi dinle. Ben Lakşya'yı...
Kabul ediyorum. Yapacağım. Siz ne istiyorsanız onu yapacağım.
Bu yine oyunlarından biri mi Ragini?
Ben de oyun oynayacak hal bırakmadınız ki. Bu o kadar yanlış bir şey ki. Eğer bu olanlar yüzünden yaralanırsa yaptıklarımın ne anlamı kalır? Bu yüzden ben herkesin önünde itiraf etmeye hazırım. Ama gerçekleri aileme söylemeden önce ben önce Lakşya'ya anlatmak istiyorum. Swara, Lakşya ile evliliğimizin bozulmayacağına söz vermiştin sen.
Söz veriyorum. Bu olmayacak. Hatta seni affetmesini sağlayacağım. Seni kabul edecek. Bütün gerçekleri anlattığın zaman annemle babam barışacak. Sen de evliliğine baştan gerçekler üzerine başlayacaksın. Sen de biliyorsun. Yalanları uzun süre saklayamazsın. Bir gün ortaya çıkacaktı zaten. Sen herkese gerçekleri anlattığın zaman hepsi seni çok kolay affedecek. Ve sonra yine Swaragini olacağız, olacağız.
O zaman önce annemle babama söyleyeceğim. Annem nerede?
O
Yengemin odasında.
Orada değil. Ben oradan geldim.
Söyle Swara. Annem nerede? Annem nerede? Bana oyun oynayarak bunu yapmaya mecbur bıraktınız Swara. Siz Lakşa'yı kaçırdınız ve ben de annemi.
Ragini! Ne cüretle anneme bunu yaparsın sen ha?
Sus Swara! Anneme bir şey olmadı. O gayet iyi. Biri onu aradı ve elinde seni nehre ittirdiğimin delili olduğunu söyledi. O da delili almaya gitti ve beni çok iyi dinle Swara. Ben ne dersem onu yapacaksın. Lakşa'yı sağ salim eve getirin ve yarın mabette evlenin. Eğer yapmazsanız herkese her şeyi anlatırım. Ve eğer söylediklerimi yapmazsan evliliğimi kurtarmak için her şeyi yapabilirim. Geceye kadar zamanınız var. İkiniz de düşünecekseniz düşünün.
Sen istesen bile anneme zarar veremezsin Ragini. Ellerin titriyor. Bu korkunun belirtisidir.
Evet Swara, korkuyorum. Çok korkuyorum. Ama bugün yaptıklarım bana çok cesaret verdi. Lakşa'ya bunu nasıl yapabilirsiniz siz? Bütün yaptıklarım mecburiyettendi. Swara, Swara, bütün gerçekleri itiraf edersen çok iyi olur. Evet, herkes sana kızar ama annem sağ salim döner Swara. Dediklerimi anlamaya çalış Swara. Bak Swara. Eğer ikiniz Lakşa'ya zarar vermeye çalışırsanız ben de size onun acılarının aynısını yaşatırım.
Swara, söylesene Ragini anneni kaçırdıysa araman ne işe yarar?
Başka ne yapayım Sanskar? Burada oturup itiraf demecimi hazırlayayım. Yoksa Tanrı'ya anneme bir şey olmaması için dua mı edeyim? <laughs> Eğer anneme bir şey olursa...
Swara sakin ol.
Hepsi senin yüzünden oldu. Sana söylemiştim. Lakşa'yı buna karıştırma demiştim ama sen ne yaptın?
Ama olacakları bilmiyordum. Swara, üzgünüm. Bunları düşünmemiştim.
Sorunun da bu Sanskar. Düşünmüyorsun. Sadece yapıyorsun. Kimseyi düşünmüyor ve dinlemiyorsun. Yarınki düğünü umursadığın da yok çünkü sen beni...
Swara yeter artık. Hata yaptığımı kabul ediyorum. Üzgünüm, tamam mı? Ama kardeşinin bu kadar aşağılık olabileceğini bilmiyordum. Sana söz veriyorum. Annene hiçbir şey olmayacak. Bir şeyi anla Swara. Bundan sonra sevgimi sorgulamaya kalkma sakın. Seni sevip evlenmek istediğimi kabul ediyorum. Ama zorla bir evlilik yapacak insan değilim ben. Bundan sonra duygularıma tek bir kelime edersen buna asla tahammül etmeyeceğim.
Sanskar, canım acıyor.
Acımaya da devam edecek. Çünkü ben hayatındayım.
Artık tüm sabrım tükendi. İkinizden biri bana hemen söylesin. Bu düğünden kurtulmak için ne yapacaksınız?
Merak etme anne.
Nasıl merak etmeyeyim Sanskar, söyle. Bu düğün olamaz o kadar.
Herkese gerçeği anlatacağım.
Swara, amacın...
O artık amacını hatırlamıyor anne. Swara'nın babası zaten onu hatalı görüyor. Herkese gerçekleri anlattığında da...
Ragini'nin bütün yalanları gerçeğe dönüşecek. Ve benim gerçeklerim sonsuza dek yok olacak. Bundan başka seçeneğim kalmadı artık.
Swara, senin adına gerçekten çok üzüldüm. O yalancıyla savaşının böyle bitmesi çok üzücü oldu kızım. Ama siz ikiniz sakın üzülmeyin. Eğer bundan başka çıkış yolunuz yoksa o zaman ben de size yardım edeceğim.
Şermişta nereye gitti?
Annesi banyoda. Ama kendini çok daha iyi hissediyor.
Tamam, ben gideyim. Siz hemen bir şey düşünün. Ha? Ne yapsam?
Eğer anneme söyleseydim endişelenip herkese söyleyebilirdi.
Biliyorum.
Nasıl? Sana bir şey söylemedim ki.
Genelde çok az konuşuyorsun. Ama artık gözlerinden okuyarak anlıyorum. Neyse. Düşündüm de bu kedi fare oyunu yetti artık. Artık herkese gerçekleri anlatacağım. Herkes gerçeğin ne olduğunu bilsin.
Peki.
Lakşya nerede?